Diyabetli çocuğunun hayatı sürekli kontrole bağlı olan bir aile, ölçüm cihazının karşılanması talebiyle Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kapısını çaldı. Ancak geri çevrildi. Ret cevabının ardından yargıya başvuran aileyi mahkeme haklı buldu. Glikoz izleme cihazı bedelinin dava sonuçlanıncaya kadar karşılanmasına karar verdi. Sürecin diğer diyabetliler için de emsal karar olması bekleniyor. İşte o davanın detayları.
Küçücük çocuk doktora giderken iğneden korkan çocuğa iğnelerle yaşamayı öğretiyorsunuz.
Hemen her çocuk iğneden çekinir. İğne tip 1 diyabetli çocukların ise en yakın arkadaşı. Çünkü şeker seviyesini ölçmek için gece gündüz ellerinden kan alınması gerekiyor. Kalem tutan elleri yara içinde kalıyor.
Her an şekeri düşüp bayılacak mı? Ya da şekeri yükseldi kalbine mi vuracak? Sabah okula bırakıyorum, akşam alana kadar okulun bahçesindeyim.
Deniz Sever'in oğlu henüz 6 yaşında. Sürekli glikoz ölçüm cihazı kullanmak zorunda. Bu hayati cihazın karşılanması talebiyle Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kapısını çalan anne red cevabıyla karşılaştı. Ancak pes etmedi. Bu kez soluğu mahkemede aldı.
Mahkeme bizim aciliyetimizi 3 gün içinde tespit etti ve hemen ihtiyati tedbir kararı vererek sensörün ve devamında uygunluk olacaksa pompanın ücretsiz ve kesintisiz bir şekilde SGK tarafından karşılanmasına karar verildi.
Bizlerin gücü olsa, imkanı olsa sensörüne anca yetebiliyoruz bir şekilde. Şu an 9100 lira aylık sadece sensör masrafı bu. Ve artık yetişemiyoruz. Ben çalışamıyorum, çocuğu bekliyorum. 24 saat başındayız.
Mahkemenin bu kararı sadece Deniz Sever ve oğlunun yüzünü güldürmedi. Benzer sorunlarla mücadele eden diyabet hastaları için de umut oldu.
Geçmişte sensör ve pompa için bir harcama yapmış vatandaşlarımız varsa, hasta yakınlarımız var ise bunları da açabilecekleri bir alacak davası ile geçmişe dönük yaptıkları harcamaları faiziyle iadesini de sağlatabiliyorlar mahkemeler aracılığıyla.